Vay deli vay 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 deli vay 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 vay. Aferin.
Geçerli.
Gel çök. Yapıştır yürü. Yürü. Aferin.
Aferin lan, üstünde vurdum be.
Güzel. Olacak babası nasıl?
Bu da geçerli.
Geçerli reis. Öyle güzel geliyor ki dur bakalım. Hadi.
Ruhlar aleminden Ferro. Çift bağlama.
Geliyor geliyor bak. Bak bak bak. Öf.
Senin boklarını yesinler, boklarını.
Tersleme. Aferin. Üstü bağla.
Yiyecek.
Evet.
Onlar böyle yapar, döner iner.
İnmeye geliyor kanka. Kitledi kanka geliyor.
Bak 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 geliyor. Ben sana diyorum abi.
Maşallah geliyor kanka. Allah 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 Allah.
Onun yeri, onların yeri orası. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs>
Ama yoruldu inecek.
Burada yok be Caniko.
Gel gel in gel.
Ne yapacağız? Burada yok ki. Şimdi gelecek.
Geldi kanka inmeye, bu sefer inebilir. Dön kızım dön. Aferin. Dön gel. Gel. Gel kızım gel. Aferin gel. Gel kızım. Gel. Gel. Aferin kızım. Gel. Aferin.